Esselamu aleykum. Değerli öğrenciler, kıymetli arkadaşlar, hitabet ve mesleki uygulama dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde cenaze namazında okunan cenaze dualarını okuyacağız.
Erkek cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir lihayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men teveffeytehu minna feteveffehu alel iman ve hussa hâzel meyyite birravhi ve'rrahati ve'rrahmeti ve'l-mağfireti ve'r-ridvan. Allahümme in kâne muhsinen fezid fi ihsanihi ve in kâne musi'en fetecavez anhu ve lakkihil emne vel büşra vel keramete ve zülfâ birahmetike ya erhamer rahimin. Kadın cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir lihayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men teveffeytehu minna feteveffehu alel iman ve hussa hâzihil meyyitete birravhi ve'rrahati ve'rrahmeti ve'l-mağfireti ve'r-ridvan. Allahümme in kânet muhsineten fezid fi ihsaniha ve in kânet musi'eten fetecavez anha ve lakkihel emne vel büşra vel keramete ve zülfâ birahmetike ya erhamer rahimin. Erkek çocuğu cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir lihayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men teveffeytehu minna feteveffehu alel iman. Allahümme ec'alhu lena feratan. Allahümme ec'alhu lena ecran ve zuhran. Allahümme ec'alhu lena şafi'an ve müşeffe'an.
Kız çocuğu cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir lihayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men teveffeytehu minna feteveffehu alel iman. Allahümme ec'alha lena feratan. Allahümme ec'alha lena ecran ve zuhran. Allahümme ec'alha lena şafi'aten ve müşeffa'aten.
Arkadaşlar, şimdi de duaların anlamlarını Arapçalarıyla birlikte okuyorum. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina. Allah'ım dirilerimizi bağışla ve meyyitine, ölülerimizi bağışla ve şehidine, burada hazır olanları bağışla ve gaibine, bulunmayanları bağışla ve sagirine ve kebirine, küçüğümüzü ve büyüğümüzü bağışla ve zekerine ve ünsane, erkeğimizi ve kadınımızı bağışla. Allahümme men ahyeytehu minna. Allah'ım bizden yaşatacağın kişileri fe ahyihi alel İslam, İslam üzere yaşat. Ve men teveffeytehu minna, bizden canını alacağın kişileri feteveffehu alel iman, İman üzere onların canını al. Ve hussa hâzel meyyite bir ravhi ve rahati, özellikle vefat eden bu kardeşimizi rahatlığa kavuştur, rahmete kavuştur. Ve rahmeti vel mağfireti, mağfirete kavuştur. Ve rıdvan, rızaya kavuştur. Allahümme in kâne muhsinen, Allah'ım vefat eden bu kardeşimiz eğer iyi birisi ise fezid fi ihsanihi, onun iyiliğini artır. Ve in kâne musien, eğer bu kardeşimiz kötü birisi ise fetecavez anhu, onu affeyle. Ve lakkihil emne vel büşra, bu kardeşimizi emniyete ve müjdeye kavuştur. Vel keramete ve zülfe, yakınlığa ve cömertliğe kavuştur. Birahmetike ya erhamer rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım. Kadın cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina. Allah'ım hayatta olanlarımızı bağışla ve meyyitine, ölülerimizi bağışla ve şahidine ve gaibine, hazır olanlarımızı ve burada bulunmayanları bağışla ve sagirine ve kebirine, Küçüklerimizi ve büyüklerimizi bağışla. Ve zekerina ve ünsana. Erkeklerimizi ve kadınlarımızı bağışla. Allahümme men ahyeytehu minna. Allah'ım bizden yaşatacağın kişileri fe ahyihi alel İslam. İslam üzere yaşat. Ve men teveffeytehu minna. Bizden canını alacağın kişileri feteveffehu alel iman. İman üzere onların canlarını al. Ve hussa hâzihil meyyitete. Vefat eden bu hanım kardeşimizi bir ravhi ve rahati, rahata ve huzura kavuştur. Ve rahmeti vel mağfireti, rahmete ve mağfirete bağışlanmaya kavuştur. Ve ridvan, rızaya kavuştur. Allahümme in kânet muhsineten. Allah'ım bu hanım kardeşimiz eğer iyi birisi ise fezid fi ihsaniha, onun iyiliklerini artır. Ve in kânet musi'eten, eğer kötü birisi ise fetecavez anha, onun kötülüklerini bağışla. Ve lakkihel emne vel büşra, bu kardeşimizi emniyete ve müjdeye kavuştur. Vel keramete ve zülfe, cömertliğe ve yakınlığa kavuştur. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım. Erkek çocuğu cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina. Allah'ım hayatta olanlarımızı ve ölenlerimizi bağışla. Ve şahidina ve gaibina. Burada hazır olanları ve burada bulunmayanları bağışla. Ve sagirina ve kebirina. Küçüklerimizi ve büyüklerimizi bağışla. Ve zekerina ve ünsana. Erkeğimizi ve kadınımızı bağışla. Allahümme men ahyeytehu minna. Allah'ım bizden yaşatacağın kişileri fe ahyihi alel İslam. İslam üzere yaşat. Ve men teveffeytehu minna. Bizden canını alacağın kişileri feteveffehu alel iman. İman üzere onların canlarını al. Allahümme cealhu lena feratan. Allah'ım bu küçük çocuğu bizler için önden hayır vesilesi eyle, hayırlı sevap eyle. Allahümme cealhu lena ecran ve zuhran. Allah'ım bu çocuğu bizler için ecir ve ahiret azığı eyle, ecir vesilesi eyle. Allahümme cealhu lena şafi'an ve müşeffe'an. Allah'ım bu çocuğu bize şefaatçi eyle ve şefaati kabul edilenlerden eyle. Kız çocuğu cenaze duası. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina. Allah'ım hayatta olanlarımızı ve ölenlerimizi bağışla. Ve şahidina ve gaibina. Burada bulunanları ve burada bulunmayanlarımızı bağışla. Ve sagirina ve kebirina. Küçüğümüzü ve büyüğümüzü bağışla. Ve zekerina ve ünsana. Erkeğimizi ve kadınımızı bağışla.
Allahümme men ahyeytehu minna. Allah'ım bizden yaşatacağın kişileri fe ahyihi alel İslam. İslam üzere yaşat. Ve men teveffeytehu bizden minna, bizden canını alacağın kişileri feteveffehu alel iman. İman üzere onların canını al. Allahümme cealha lena feratan. Allah'ım bu kız çocuğunu bizler için önden giden hayır vesilesi eyle. Allahümme cealha lena ecran ve zuhran. Allah'ım bu kız çocuğunu bizler için ecir vesilesi eyle. Ahiret azığı eyle. Allahümme cealha lena şafi'aten ve müşeffa'aten. Allah'ım bu kız çocuğunu bizler için şefaatçi eyle ve şefaati kabul edilenlerden eyle. Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.